Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün arkadaşımla Roblox oynayacağız. Uuu. Arkadaşım da Roblox'a girmedi ama olsun. Ben şimdi yani erkenden başlayacağım. Zaten seviyeli değil, bir şeyli değil. F P S çek klik. <laughs> Neyse oğlum işte. F Oo, beş saat bunu bekleyeceğinize şuradan skip diyelim. Ay geçmiş, pardon. Yani onun İngilizcesi skip ama ay işte neyse. Burada böyle silah desenimiz var. Baba piroluk yapabiliyoruz. Lan vurdum ölmedi adam az önce. Oğlum nasıl öldürüyor ya. Babakus. Ah be. Babakuslara bak sen. Şöyle vuracağım. Adamları H S atacağım. Bela. Adamları bela atacağım. <laughs> Sanki Valorant oğlum bu. Onu seni gösteremem ki. Bu tablet ne olduğu için ben şu anda oyunu gösterebiliyorum bir tek. Gel buraya. Bir vuramadım ya. Yeter illa silah geçirecek beni. Arkadaşlar bu arada Ediz var. Artık Ediz'i biliyorsunuz zaten. Ediz'i bilmeyen kalmamıştır. Arkadaşlarımla konuştuğum serisinde zaten Ediz'in adını falan da söylemiştim. Direkt başlaya basıyorum hep. Oh, bas. Tamam, ilk ben geldim galiba. Adamlar otoklik mi açmış ya? Otoklik de yok oyunda. Bu ne ya? Şöyle bıçağıma bakın. Oy baba piru. Şöyle silah. Bu da çok güzel. Şöyle. Evet arkadaşlar, Ediz de giriyormuş. Size Ediz'in sesi geliyor mu bilmiyorum ama belki gelmiyordur arkadaşlar. Ama ben Ediz'in dediklerini size söylerim. Ne oluyor Ediz, neyi düşürdün? <laughs> V D ilacım. Kafa atışı deneyim puanı seviye atladım. Oha. Ya. Arkadaşlar karakterim Batizit elli yedi otuz dört. Benim laptopta bir tane karakterim vardı. Ben onu hala unutmadım. O benim anım. Ama bunun gibi değildi böyle. Ten rengi garip farklıydı da onu tekrar yapamıyorum ya. Hatırlayamıyorum ama çok güzeldi. Böyle niga gibiydi. Adam vuruyor mu ikide bir ölmüyor ya. beş saat sonra ölüyor. Ya. Sniper. Bıçak çok güzel. Oy. Gel buraya. Oy kafadan. Gel buraya rafadan. Gel.
Lan. Ya al işte ya, karambit. Ah be. Bir vurabilsem. Şöyle nişan alıp. Lan vurdum. Oğlum ben vuruyorum, beş saat sonra ölüyor ya. Gördünüz mü bak. Görüyorsunuz zaten. Bak arkamdan gelmesinler, korkuyorum. Allah muhafaza. Arkadaşlar bir de biz bugün sınav yapmıştık. Matematik sınavı. O zordu. Ee, çıktı mı ne? Yanlış basmıştı. Dördüncü sınıf şeyde çıkmıştı. Ondan sonra öğretmen tahtadan yapmıştı. Biz de onları yazıp da yapmıştık. Yani gayet bence yüz bekliyorum ben. İnşallah yüz alırım yani, amin. Oha, yedi kişi öldürmüşüm lan. <laughs> Hiç farkında bile değilim ben. Direkt herkes takur tukur öldürüyorum. Şöyle zıplayayım, arkadan falan gelirler. Şöyle basılı tutunca böyle oluyor. Hırrım. <laughs> Tövbe. Ne diyor oğlum? Kürtler bu videoyu izleyince dınınını. Lan da o da dokuz olmuş. <laughs> Şaka, erkek adam ağlamaz. Zaten ben bunun için niye ağlayayım oğlum? Oh, bütün nefesi içime çektim. Ve de ilacım. Kırdelen kanser ritmim giriyoruz. Korkudan sadadır Reyna. Adamın içine girdim, vuramıyorum ya. Bıçakta sıkıntı var hocam. Al işte ya. Ben bıçakta sıkıntı. Erisen o Erisen benden joinlendin mi? Benden girdin mi? Ediz benden gitsene. Seni de görsünler. Senin de pro olduğunu görsünler. Ya bak ikide bir şu yeşil kafalı adam geliyor ya. Başlayacağım şu yeşil. <laughs> Ediz az önce ses neydi lan? Ve de ilacım. Arkadaşlar Ediz'le farklı bir oyunu oynayabiliriz bu arada. Ne oynayalım Ediz sence? Lan ne oluyor? Vallahi ben ben şu anda yapmıyorum. Ben bir tek sağa sola yapıyorum. Çok hızlandı gibi bir şey oldu lan. Çok çok kontrolsüz böyle.
O ne oğlum Ediz? Ediz gel farklı bir oyuna girek. Sen burada yoksun ama olsun.
Sen benden giy.
Tamam. Bir kere daha on olayım. Aga be üç iki bir. Aa, olmadı, o yüzden çıkalım. Lan tam vurduğumda önüne biri gelmiş. Şunu da alalım. Heh, şimdi çıkalım. Lan. Heh. Bakalım neye girmişsin. Sonuna kadar bir kutuya bin. En sevdiğim. Arkadaşlar ama bu böyle biz elimizle oynuyoruz. İkide bir uçuyoruz böyle. <laughs> Yine olur.
Gel Oğuzhan ikinci bölüme.
Geliyorum. Lan. Bir galibiyet gerekli diyor bana. Ben zaten bir galibiyetim var. Hatta benim yedi galibiyet. Lan oyun dondu, ne oluyor? Ya her şeyimi gördünüz ya. Lan Roblox'a girilmiyor. Ne oluyor oğlum? Duh.
Gel.
Ediz bu sefer sen benimkine bin. Benimki ikili. Bu sefer sen benimkine bin Ediz.
Hadi tek tek.
Ediz otur ya. Ediz gel gel otur. Ediz gel otur. Lan ne yapıyorsun? Lan uç. <laughs> Oğlum gidilmiyor Ediz, ne yaptın ya? Reset çektim. Kel Mahmut oldu. <laughs> Ediz en başa gel ya. İkili olana birlikte binek. Ediz gel. Ediz gel gel. Ediz gel. Ediz baba kus. Reset çektin mi?
Oğlum hadi gel ya.
Oğlum sen neredesin?
Ben gidiyorum ki oğlum.
Oğlum niye gidiyorsun? Benimkine binecektin. Neyse. Neyse. Olsun baba kus. Ediz. Ediz o uçmalı yere gelince bana haber ver. Haber var. Haber ver. Lan ne oluyor? Şuradan gidemiyorum. Şimdi burada bu para var. Bunu alınca uy, iki tane geliyor. Ediz drift atmalı yere geldin mi?
Daha var.
Varan dovande.
Olsa sen neredesin? Duvarımın önüne geldin.
Ne?
Duvarımın önüne geldin mi?
Neyin önüne? Lan lan, lan uçtum. Lan uçuyorum. Lan ne oluyor? Lan uçuyorum. <laughs> Lan <laughs> uçtum.
Nom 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 nom. Ne oluyor lan, bacağım sızlıyor. Oo.
O duvarımı görmüş müydün?
Neyini? Duvarını mı?
Duvar, duvar.
Ne duvarı? Ha gördüm gördüm. Oğlum koymuştum bana, ben orada reset çektim. Arkadaşlar da biliyor. De.
Daha koydum.
Ne?
Senin haberin yok. Ben bir duvar daha koydum. Gelemezsin.
Eee. Aga be. O şarkı çok iyi. Size şarkı gelmiyor ama bana da gelmiyor çünkü ses yok. Ee. Dın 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 dın.
Oğuzhan!
Ne?
Uçmalı yayı.
Allah. Lan burası ne? Yoshi ay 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 Yoshi. Yok Muchi. Lan ne oluyor? Dın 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 dın. Ya ne oldu? Oo! Ediz. Oo uçuyor. Sokaktan gelme bu küsü kese ve de ilacım kötü kanser ritmim rüzgün kızan sadı rena. The D N A M M M rena. Dın dın dın. Aa görünmez yol şurada. Aa burada işte. Uy! Ezber çok drift atmalı yerdeyim. Uy babaku. Hayır uçuyorum. Heh uçmadım. Aa evi gö evi gördüm arkadaşlar, bakın şurada. Gördünüz zaten değil mi? Bak şimdi şurada işte gözüküyor. Neyse zaten oraya gelince gör. Ne? Sesin gelmedi.
Seni gıcık edecek bir şey yapacağım ama özür dilerim.
Ya yapma. <laughs> Beni gıcık edecek, beni gıcık edecek şey ne? Uçuyorum. Ediz ne yapıyorsun? Her yere duvar mı koyuyorsun? <laughs> Ellerine bakıyorum hani oğlum kaç tane koyuyorsun? <gasps> Düşüyordum. Ve de ilacım. Arkadaşlar bu videodan sonra Clash Royale video. Allah'ım sen beni koru yarabbim. Hadi yes atmadım. Arkadaşlar normal burada uçuyorduk. Lan İshak arıyor. Lan. Lan İshak arıyor. Lan arkadaşlar İshak arıyor. Lan İshak. <laughs> İshak. Heh be İshak geldin sonunda. İshak burada hoş geldin.
Oğlum kurstaydım.
Ee, video video çekiyorum şu an Ediz'le. Ediz ne yapıyorsun?
Harbi ne yapıyorsun?
Ya Ediz.
Ediz gel. Ediz bak bu sefer benimkine gel. Gel otur. Ediz otur. Lan ne vur? Otur.
Oğlum söylemeyi ben de bilirim.
Lan otursana. Amcık. Zamcık aa, otur. Lan ne oluyor? <laughs> Otur. <laughs>
Olsan ben kapatıyorum ya. Siz oyun oynuyorsunuz.
İshak oyun oynamıyoruz. Video çekiyoruz. Yani oyun oynarken video çekiyoruz. İshak zaten birazdan videoyu kapatacağım ya. İshak istersen çık.
Olsan Clash Royale.
Tam Clash. İshak zaten ben Clash Royale videosu çekecektim.
He.
Ben bu videodan sonra Clash Royale videosu çekeceğim zaten. Arkadaşlar bu videodan sonra Clash Royale videosu gelecek.
Olsan.
Ne?
Gelsin gel.
Gelecek. Ne?
O ne lan?
O ne oğlum?
Oğlum ben şey oldum ya. Ne oldu? Clash Royale'i sildim.
Lan ne vuruyor?
Oğlum niye siliyor? Ne yükledin?
Aa, sana vurayım mı Beyto? Vurayım mı? Lan ne vuruyor? <laughs>
Ya Olsan kapatacağım bak ha.
İshak kapat. Ee, benim şeyim bitince seni ararım geri.
Ne oynuyorsunuz?
Roblox. Elif sen mi yapıyorsun lan? Donuyor. Lan. Ne oluyor oğlum? Dur bir dakika geliyorum. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Ezgi böyle gidelim. Bak birbirimize vurmayak. Duvara yıkacağım. <laughs> Yıkın arkadaşlar. Lan vurma. Neyse burada video bitse mi ya? Burada videoyu bitirek mi Ediz? Bence bitireyim. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olup like etmeyi unutmayın. Bir, no- bir sonraki videoda işte Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Ne işte.